Müge Anlı ile Tatlı Sert programında, Müge Anlı'nın sağ kolu olan, Kebriye Koç, Müge Anlı'yı şoke eden bir karar verdi. A T V'de yayımlanan ve adeta fenomen haline gelen Müge Anlı ile Tatlı Sert programında, Müge Anlı'nın adeta sağ kolu olan, ünlü isim Fox T V'ye transfer oldu. Fulya Öztürk'ün programına transfer olan, Kebriye Koç artık ekibiyle beraber, Fulya ile Umudun Olsun programında, görev yapacak. Ayrılığın nedeni merak edilse de, konuyla ilgili bir açıklama yapılmamıştı. Kebriye Koç, geçtiğimiz hafta Fox T V ekranlarında, hafta içi her gün yayınlanan ve Fulya Öztürk'ün sunduğu, Fulya ile Umudun Olsun programında, yayına çıktı. Kebriye Koç, Müge Anlı'nın programından farklı olarak, kamera arkasında değil, bu kez kameraların önünde, olayları değerlendiriyor. Kebriye Koç ile birlikte, Müge Anlı'dan ayrılan, Gizem Gündoğdu'nun istihbarat şefi, Tuğçe Kocaman'ın haber müdürü, Gökhan Bektaş'ın da içerik sağlayıcı olarak, programda göreve başladığı öğrenildi.